Merhaba arkadaşlar. PUBG Mobile siyah ekran, mavi ekran çözümünü anlatacağım. Kısa bir video olacak. Hemen hızlı bir şekilde anlatıyorum. Açıyoruz Gameloop'umuzu. Hani benim cihazım da orta segmentte bir cihaz olduğu için ben de güncellemeden sonra hani haritada siyah ekran, mavi ekran hatasıyla karşılaştım. Ve bunun için araştırma yaptım birkaç. Şöyle arkadaşlar, şuradan motor kısmına giriyoruz. Güncellemeden sonra zaten otomatik olarak bu akıllı mod kısmındaydı. Fakat siz şu motorlardan Open, DirectX bunları tek tek deneyerekten Gameloop'unuzu baştan başlatıyorsunuz ve oyuna giriyorsunuz. Hangisi uyumlu olursa zaten mavi ekran, siyah ekran ortadan kalkmış olacak arkadaşlar. Benimki akıllı moddaydı. Başlattığım zaman zaten oyuna giriyordum. Siyah ekran oluyordu, mavi ekran oluyordu. Ve oyunu zaten oynayamıyordum. OpenGL artı yaptım ve kaydettim. PUBG Mobile'a girdim ve bu hata düzeldi arkadaşlar. Siz de bunları tek tek deneyin. Gerekirse cihazınızda baştan başlatın ve sonra oyunuza girin. Güzelce oyununuzu oynayın arkadaşlar. Teşekkürler.